Ben e, Şükrü Hocam'dan rica edeceğim. Şu e, ekranın önüne, ana ekranın önüne geçebilir misiniz hocam? Zahmet olacak size.
Tabii. Tabii.
E, bir soru soracağım çünkü herkesin çok merak ettiği bir soruyu soracağım size. E, şimdi bugün AFAD'dan Orhan Tatar e, bir açıklama yaptı. Dedi ki on bin iki yüz seksen iki artçı sarsıntı, ortalama üç dakikada bir artçı sarsıntı yaşanıyor. E, Kandilli'den Doğan Kalafat da şu açıklamayı yaptı. altı Şubat'tan beri Türkiye'de on bin artçı yaşandı. Bu normalin olması gerekenin yedi sekiz katı. Yani bu bir deprem fırtınası dediğimiz bir şey mi? Bu nedir hocam? Yani bu, bu normalin e, kaç katı demişti? yedi sekiz katı olması tuhaf değil mi yani? Nasıl açıklıyorsunuz siz?
Ee, ben şimdi deprem olmasaydı ne kadar deprem oluyordu ayda, yılda onu söyleyeyim. Bir defa bir yılda yaklaşık ikiden büyük yirmi dört bin deprem olur Türkiye'de. Ortalama değer olarak. Her ay iki bin tane deprem olması gerekir. Bakın on bin küsür depremi iki bine böldüğünüzde beş ay yap- yapar. Yani beş ayda normal koşullarda beş ayda olması gereken deprem üç haftada gerçekleşti. Dolayısıyla elbette bir deprem fırtınasından söz edebiliriz. Ama bu e, büyük depremin normal sürecinde gidiyor. Yani büyük deprem ana şoku yaşadık. Yerin bir düzene girmesi için mutlaka artçıların da yaşanması gerek. Çünkü deprem bir an değil bir süreçtir. Yerin dengelenmesi, eski haline, nötr haline gelmesi için bu artçıların yaşanması gerekiyor.
Yani normal bu diyorsunuz.
E, bu deprem için normal, evet.
Peki harita üzerinden bize bugün Malatya'da yaşanan depremin yerini tam olarak gösterebilir misiniz?
E, bu küçük ama şuralarda bir yerde olsa gerek. Şuralarda bir yerde olsa gerek. Yani e, bugünkü Malatya'da yaşanan beş nokta altı büyüklüğündeki deprem de bu bölgenin büyük depremler nedeniyle gerilim içerisinde olmasından kaynaklı olarak e, bir deprem oluşturdu. Bunu artçı diyebiliriz. Gerçi e, merkez üssü bakımından tam bir fayın üzerine, yani Doğu Anadolu fayının üzerine oturmuyor. Doğan şehirden gelen bir fayın kuzeydoğu ucuna e, denk geliyor. AFAD da öyle açıkladı zaten.
Ya Naci Görür Hoca diyor ki ben diyor bu bu hatla ilgili bu hatla ilgili diyor konuştum iki uzmanla diyor burayı inceleyen, bu fay M T A haritasında çizilmemiş yeni bir fay olabilir. M T A haritası ne demek?
E, asıl bütün e, diri fay haritalarını yapan kurumumuz M T A. Çok değerli bir kurumdur.
Maden Tetkik Arama.
Tabii Maden Tetkik Arama Enstitüsü'nün Jeoloji Dairesi var.
Peki o onlar çizmemiş.
O, şu haritanın önüne geçebilir misiniz hocam? Yani ne de öbür tarafına mı geçsin istiyorsun? Öbür tarafına geçebilir misiniz lütfen?
Tabii.
Yani M T A haritasına çizilmemiş ne demek? Onu bir açıklayabilir misiniz?
E, şöyle, e, M T A e, Diri Fay haritasında Türkiye'de yaklaşık beş yüz tane deprem oluşturabilir fay çizilmiş ve bunların hepsi de beş buçuktan büyük deprem oluşturabilir. Ama biz bu sayıyı doksan iki yılında yüz elli biliyorduk. doksan ikiden bu yana çalışmalarımızda bu sayı beş yüze çıktı. Yani e, Türkiye'nin deprem tehlikesi kendiliğinden üç buçuk kat arttı.
Tamam, güzel. Peki Malatya'da bugün yaşanan deprem e, o haritada çizilmediyse yeni bir fay hattına mı işaret eder?
Hayır, orada bir fay vardır. O e, yeterince araştırılmamıştır. O yüzden tam belirgin çizilmemiştir. Ama benim gördüğüm haritalarda öyle bir fayın ucuna
Yani Naci Görür Hoca'nın demek istediği bizim bilmediğimiz yeni bir fay. Bu denilebilir mi peki?
e, bir anlamda denilebilir. Çünkü biz e, M T A'nın hazırlamış olduğu Diri Fay haritasını esas alıyorsak onun üzerinde görmeyi bekliyoruz. Bu epicenterları, merkez üslerini o fayların üzerinde görmeye alışkınız.
Aslında Naci Hoca sizin söylediğinizi de bir anlamda teyit ediyor. Diyor ki ama diyor daha önce olmuş olan yedi nokta altılık depremin bu bölgeyi yüklemesi sonucu olduğu kesin diyor.
Kesin.
Ha, o tamam.
Kesin.
Yani siz ona artçı diyorsunuz bir tür.
E, tabii tabii. Şöyle, bakın şu yoğunluk, şu kırmızı yoğunluk depremin yoğun olarak yaşandığı yer. Şimdi burada her ne kadar art, artçı olduysa, ol, e, olmuşsa da e, burası rahatladı. Yani bu artçılar e, e, normal süreç, yani büyük depremin normal süreci içerisinde.
Yani artçı olması aslında bizim açımızdan sevindirici mi?
E, tabii yani o süreci yaşayacağız. E, e, fakat
Yani daha büyük bir depremin önüne geçiyor. Artçı olması.
yer dengeleniyor. Yer dengeleniyor diyebiliriz.
Yer dengeli.
Evet. Yani bir süreç çünkü. Fakat bu depremin komşu alanları e, gelecekte deprem oluşturabilecek potansiyel yerler. Yani
Peki hocam siz şu cümleleri duyduğunuzda ne diyorsunuz? Yani e, altı Şubat'tan beri Türkiye'de on bin artçı yaşandı. Bu olması gerekenin yedi sekiz katı. Bu sizi şaşırtıyor mu mesela?
e, yok, şaşırtmıyor. Yani normalde olması ge- gerekenden çok daha fazla demek istiyor. Ben de dedim ya üç haftada bu deprem meydana geldi. Halbuki bu deprem sayısının beş ayda olması gerekirdi.
Ha, üç haftada olduğu için böyle oldu diyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla normal diyorsunuz.
Evet, bu depremler için normal.
Peki on bin iki yüz seksen iki artçı sarsıntı olması, ortalama üç dakikada bir artçı sarsıntı yaşanması normal mi?
Şöyle, daha küçük bir deprem olsaydı bu kadar artçı yaşanmazdı. Ama biz iki tane büyük deprem yaşadık arda arda.
Bu da normal o zaman.
Ee, yani bu iki büyük depremden sonra yaşanan bu artçılar elbette normal.
Yani yaş, daha bunu bir yıl yaşayacağız en az. İlk aylarda arada bir böyle fırlamalar olacak. beş nokta altı gibi.
Peki hocam bir dakika. Onur, bu ne haritası ekrana getirdiniz? Kandilli'nin haritası.
Evet. Bunun üzerine fayları da koyarlar.
Şimdi mesela buna baktığınız zaman en son deprem Düzce'de olmuş. Bakın.
Evet, şurada. Bunun üzerine fayları da koyabilirler.
Ama büyük,
Orada bir işaret var. Koyarlarsa faylar da çıkar.
büyüklüğü kaç bunun peki mesela?
Burada yazmıyor ama bana söyleyebilirler.
Onur bakabilir misin kaç? Mesela İzmir'i görüyoruz.
Bakın şu Foça. Evet, Foça dört nokta bir büyüklüğünde.
Az önce olan deprem. Foça.
En son en son depremi böyle verir.
Ha bu canlı veriyor yani. Şu anda canlı veriyor. Ha, fayları da veriyorlar.
Evet. Evet. Ha, şimdi daha iyi oldu. Bakın bizim işte Marmara Denizi'nden de geçen Kuzey Anadolu fayımız burası.
Bravo Onur.
Bingöl'e kadar, Karlıova'ya kadar geliyor. Daha sonra Doğu Anadolu fayı geliyor. Hatay'a kadar. Hatay'dan sonra da Ölüdeniz fayı aşağı doğru iniyor. Depremler şurada meydana geldi. Şurada Çardak fayında, şurada da e, Doğu Anadolu e, fayında başlayıp Ölüdeniz fayına kadar ilerleyen bir hat boyunca meydana geldi.
Yani Malatya'yı bir gösterebilir misiniz? Bugünkü Malatya depremini. Tam nerede?
Büyütmeleri gerekir herhalde.
Ha, ayrı olarak verecekmiş. Hmm. Bir dakika veriyor. Esas e, şey deprem o. Düzce'dekinin şeyini öğrendiniz mi, büyüklüğünü?
Heh,
En son Düzce'de olmuş. Ha, şimdi gördük.
evet.
Evet.
Şurada Yeşilyurt denilen şeyde e, Doğan şehirden gelen e, şeyden Doğan şehirden gelen bir fay zonu Yeşilyurt'a kadar uzanıyor. O onun ucunda, kuzeydoğu ucunda meydana gelen bir fay. Ama güçlü bir fay. E, işte halkımıza, vatandaşlara bunu söylemeye çalışıyorduk. Bakın bu binalar ayakta duruyor. Ama sağlam olduğunu düşünmeyin. Artçılar da yıkılabilir. Evin içine girmeyin. Bakın beş nokta altı kaç tane evi yıktı. Ve vatandaşlarımız hayatını kaybetti. Bunlar yine olabilir.
İşte Malatya'dan getiriyoruz ekrana bir sürü görüntü. Hazır mı şu anda Malatya? Oradan bir görüntü getirsene. İşte yine hocam dediğiniz gibi girmişler. Artçı sarsıntı beş nokta altı. Artçı ya da bireysel fark etmez. De bir sarsıntı oluyor yani. Orası bir deprem hareketliliği içinde diyebilir miyiz orası, o bölge için?
Tabii. Gayet tabii. E, röportajlar sırasında e, ev
Evet işte bakın önünüzde ne oluyor şu anda? O girmişler o binaya, e, hasarlı binaya. Artçı sarsıntı olunca yine enkaz altında vatandaşımız kaldı. Çıkartmaya çalışıyor.
şöyle bir yanılgı daha var. Biraz önceki röportajlarda duyduk. Vatandaş demiş ki evimiz e, hafif hasarlı. Yani bunu senin bilme şansın yok. Kaldı ki yaşanacak artçı deprem ne büyüklükte olacağını kestiremezsin ki. Yani hasarlı binaya hafif de olsa girmemek gerekir. Kesin kez girmemek gerekir. Oraların da emniyet, şunun gibi emniyet şeritleriyle çevrilmesi gerekir. O şeritlerden içeri insan, e, vatandaşların girmemesi gerekir. Yani o şeritler çekilmesi gerekir.
E, e, çünkü e, devlet güvence veriyor eşyaları konusunda. Yani canından kıymetli mi ben anlamıyorum. Ve bu zor.
Ya candan candan daha kıymetli olur mu ya? En kıymetli şey can.
Ama Ahmet Bey bu e, deprem bölgesinde her yerde yaşanıyor.
Maalesef.
Her yerde yaşanıyor.
Yani dediğiniz gibi e, devlet e, şey yapıyor. E, eşya yardımı yapacağını söylüyor.
Evet, evet.
Yani şimdi sonuç olarak hocam son soru bu şeyle ilgili.
Haritayla.
Her üç dakikada bir deprem oluyor. Artçı mı? Hepsi için artçı olduğunu söyleyebilir miyim?
E şunlar artçı değil tabii. Yani e, Foça'daki, Düzce'deki artçı değil.
Düzce, Foça.
Ama büyük bir zorlama karşısında tüm fay zonlarında bir denge bozukluğu var.
Yani o deprem bölgesinde oluşan,
Tabii bir bütünü ele aldığımızda büyük hareketliliğin bir parçası artçı olmasa da e, bir yoğunluk var, görülüyor. Dün de Niğde'de oldu beş, beşi geçen bir deprem.
peki onun da mı alakası var yine bu sarsıntıyla?
Yani e, bölgenin zaten deprem potansiyeli var ama bu depremler biraz e, yapısal olarak fay zonlarını zorladı. Yani bir e, hakikaten e, e, hareketli bir dönem yaşıyoruz. Hareketli bir dönem yaşıyoruz. Sabırlı olmak gerekiyor. Yer dengesini bulacak. Biraz sabretmemiz gerekiyor.
Peki bu hareketlilik, söz konusu hareketlilik deprem bölgesine özgü bir hareketlilik mi? Yani e, Gaziantep, Malatya, Kahramanmaraş, Hatay, oraya özgü bir hareketlilik mi, yoksa bu hareketlilik aynı zamanda İzmir'i, İstanbul'u, Düzce'yi de etkileyecek bir hareketlilik mi?
Bu büyük depremler olmasaydı bile bunlar yaşanacaktı. Çünkü burada deprem tabii apayrı.
Apayrı mıdır orası?
Çünkü mekanizması fa- farklı. Mesela şuradaki elimin altındaki Ege bölgesinde e, deprem mekanizmaları farklı çalışır. Kuzey Anadolu fayında deprem mekanizmaları farklı çalışır.
Hocam şunu soruyorum. Ee, şu yedi nokta altılar, Maraş depremleri, Hatay depremleri, Malatya depremleri Ege'yi, İstanbul'u, İzmir'i etkilemiyor mu?
Evet. E, şöyle etkilemez. Mesela İstanbul depremini öne çekmesi mümkün değil. Ama e, tabii çünkü farklı mekanizmayla çalışıyor.
Herhangi bir etkisi olmaz.
Bu depremler olmasaydı da buna benzer depremler günlük olarak oluyor. Mesela her iki günde bir zaten dört büyüklüğünde ve onu geçen depremler oluyordu.
Ha, aç Kandilli haritasını görürsün diyorsunuz yani.
Evet, çok çok net bir şekilde görürdük.
Hani şu hani Düzce'de de
Bizim duyarlılığımız bu depremlerden sonra arttı.
anladım. Şu Düzce depreminin ya bulamadınız mı büyüklüğü kaç Onur şunu?
Şurası.
Yazıyordur orada.
Ha, bir nokta üçmüş.
Evet, tabii.
Yani bir nokta üç ne demek?
Hiç hissetmezler.
Hissedilmeyecek bir deprem.
Hayatta insanın hissedebileceği bir şey değil. Sadece hayvanlar hisseder. Onların frekans aralıkları bizden farklı olduğu için sadece hayvanlar hissederler. Bizim hissetme aralığımız daha farklı.
Biz hangisi ne zaman hissederiz?
Biz şöyle mesela dört büyüklüğündeki depremi e, e, hareketsiz bir yerde duruyorsak ayakta bile hissederiz dört büyüklüğünde. beş büyüklüğündeki deprem enerji olarak ondan otuz kat fazla olduğu için çok bariz hissederiz. E, maalesef yapı stoklarımızda beş buçuğu geçerse de hasar da verebiliyor. Bu bugünkü depremlerde olduğu gibi.
Anladım. Yani bir insanın depremi hissetmesi için dördün üzerinde mi olması gerekiyor?
Genellikle, ama çok hassas insanlar bazen evlerinde üçü üç buçuğu da hissediyorlar. Ama e, başkasına soruyorsunuz, ben hissetmedim diyor, o hissetmiş olabiliyor.
Ben hiç hissetmiyorum. Ben hassas bir insan değilim herhalde.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Peki.